Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor All Star'da şampiyonluğa veda eden isimler ortaya çıktı. Acun Medya yıkılıyor, gözden çıkarıldılar. O isimler gidiyor. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da kıyametler arka arkaya kopuyor. Şampiyonluğa veda eden 3 isim de seyircinin gözünde ortaya çıktı. Acun Medya'yı yıkan bu durum sonrasında o isimlerin gözden çıkarıldığı gündeme bomba gibi düştü. Gündemi sallayan 3 isim, gidici olarak yola çıktılar. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. İkinci dokunulmazlık ve iletişim ödülü için kıyasıya mücadele veren iki takımdan kazanansa kırmızı takım olmuştu. Evrim Keklik ise eleme potasına gönderilen isimler olmuştu. Şimdi ise büyük skandal resmen kopukluk verdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan bölümlerinde Acun Ilıcalı, Adem Kılıççı'nın mavi takıma ait olan dolmaları çaldığını ve yediğini açıklamıştı. Adem'in tepkisinden sonra şok olan Acun Ilıcalı, cezayı kesmişti. Ilıcalı, herhangi bir ödül oyununda, ödül gezme üzerine değilse, istedikleri zaman gönüllüler takımı kaybettiği yemek ödülünü yiyebilir. Gönüllüler takımı kaybetse de yemek yiyecek. Bunun hakkaniyetli olanı budur, sözlerini dile getirmişti. Dolmadan yemediğini dile getiren Barış'a ise takım arkadaşları bile inanmamıştı. Barış Murat Yağcı, Adem Kılıççı ve Berkan Karabulut hakkında ise şok karar verildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Potalarda hakkaniyetli olmadığı düşünülen Berkan Karabulut, üzerine çizik atılmıştı. Yaşanan dolma kriziyle birlikte seyirciler Adem Kılıççı ve Barış Murat Yağcı'nın da resmen üstünü karaladı. Bir sosyal medya hesabı ise an itibariyle şampiyonluğa veda eden isimler ektedir paylaşımında bulunarak Barış, Adem ve Berkan'ın görsellerini paylaştı. Survivor Ailesi 3 isimli sosyal medya hesabı ise Barış ile Adem bu kervana yeni katıldı, Berkan yine her zamanki gibi veda etmeye devam ediyor sözleriyle açıklamasında bulundu. Sevilerek takip edilen Survivor izleyicileri ise bu yapılan paylaşıma katıldıklarını belirten yorumlarda bulundu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?